Alperen Ocakları ve Dil Edebiyat Derneği'nin birlikte düzenlediği Doğu Türkistan'da Neler Oluyor konulu konferansımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Çorum Alperen Ocakları ve Türk Dil Edebiyat Derneği Çorum Şubesi'nce Doğu Türkistan'da Neler Oluyor adlı konferans düzenlendi. Çorum Belediyesi Turgut Özal İş Merkezi'ndeki konferans salonunda düzenlenen konferansa konuşmacı olarak Doğu Türkistan Kültür ve Dayanışma Derneği Başkanı Seyit Tümtürk katıldı. Konferansa Çorum Belediye Başkan Yardımcısı ve Türkiye Dil Edebiyat Derneği Çorum Şube Müdürü Turan Candan, Çorum Kredi Yurtlar Kurumu Müdürü Erol Kavuncu, Memur Sen Çorum İl Temsilcisi Ahmet Saatçi, sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri ve davetliler katıldı.
Belki en uzak coğrafya, Türk İslam coğrafyasına en uzak belde ama manevi olarak, ruh olarak Anadolu Türklüğüne, Türk İslam dünyasına en yakın coğrafya. Bugün haritada da görüyorsunuz bir milyon sekiz yüz yirmi sekiz bin dört yüz on sekiz kilometre karelik yüz ölçümüyle Adriyatik'ten Çin Seddi'ne kadar olarak adlandırılan bu Türk İslam coğrafyasının en doğudaki kesimini oluşturmakta Doğu Türkistan. Bugün kuş uçuşuyla neredeyse beş altı bin kilometrelik bir mesafede Türkiye ile uzaklığı. Ama Doğu Türkistan'daki kardeşlerimizin kalbi her ne kadar siyaseten, politik olarak ya da co- coğrafyada tanımlanırken Çin işgalinde, Çin yönetiminde denilse de ama kalben ve ruhen Ankara ile birlikte atıyor. Uygur Türkleri sanatta, kültürde, medeniyette gerçekten Türk boyları içerisinde Uygurlar en ileri dönemi yaşamıştır ve zirveleri yaşatmıştır. Bunun sonucu olarak da büyük devlet adamı Mustafa Kemal Atatürk medeni kelimesinin yerine Uygurların dilde, tarımda, ziraatta, tarihte, kültürde, her alandaki bu çağdaş yaşamını, modern yaşamını ve birçok özelliklerini baz alarak Uygar kelimesini medeni kelimesinin yerine iktibas ederek Türk Dil Kurumu'na hediye etmiştir. Yani günümüzde Uygar olarak kullandığımız kelime Uygur Türklerinden alınan bir kelimedir.